Eh. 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 Madeni buldum. Harika. Madeni oradan çıkartmak için vinç gerek. Şimdi bu madeni kamyona yükleyelim. Kamyon da madeni kantara götürsün. Kantar madeni tartıp ağırlığını ölçer. Şimdi de forklift gelip madeni alsın. Lokomotif yola çıkar. Madense vagona yüklenir. Lokomotif yoluna devam eder. Kalite kontrol noktasına gelir. Maden mühendisi madeni kontrol eder.
Hmm, gerekli testleri yaptım. Maden testi geçti.
O halde maden tekrar yola çıkar. Bu sefer çıkarılan madenimiz işlenmek için deniz aşırı bir ülkeye gidecek. O yüzden gemiye yüklenmeli. Lokomotifi gemiden indirmek gerek.
İnsin ki yeniden çıkarılan madenleri taşıyabilsin.
Kapak açılıyor.
Maden işlenmek üzere yola çıktı. İşçiler ocakta maden çıkartmaya devam etti. Hoşça kalın.